Beyler bir anda yayın kapandı. Ben de nasıl olduğunu hiçbir şekilde anlamadım bu arada. Oğlum Chrome'a girmeyeceğim. 150 diyorum, nasıl geldi lan bir anda? Kedim de orada uyumuş. Çevir ya. Bunu mu indireceğiz? Bu siteden mi indireceğiz? Oğlum ya, Gorebox'u niye indiriyorum ki? O da bir sor bana. Başka bir şey yapalım. Mesela La Geometry Dash. Bu arada bir şey soracağım. Geometry Dash kullanan, Geometry Dash diyorum. Snapchat kullanan var mı? Oğlum sana bir şey söyleyeceğim bu arada. Kanki. Şimdi bu herhalde indireceğim. Yorumlarınızı okuyamayacağım. Eğer kanka yani Tavuk abi bir anlık adını unuttum. Eğer şey indirirsen, Snapchat indirirsen konuşabiliriz. Sesli dahi konuşabiliriz. Yani ne diyebilirim? Oğlum reklam çıkıyor. Hayır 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 hayır. Hayır, reklam çıkmasın. Ayarları da açamam şimdi. E-mail hesabım gözükür.
Yani kod da yapabiliriz. Ne? Kod yazalım. Ben doğru Python kullanıyorum. Aha, bu benim niye hiç aklıma gelmiyor. Hayır hayır, burada da reklam çıkacak. Ne yapacağız lan o zaman? Duolingo dersi yapalım. Durun. Ya oğlum Snapchat indir. Snapchat daha güvenli. Kapalı falan da değil ya. Durun. Ben şu Duolingo dersimi bir dakika yapayım.
サラダ。
Salata.
これは
Koreba. Japonca öğrenmeye çalışıyorum. Çünkü ne için olmasın. Mizu
水か
desu ka?
か。
Eh.
ケーキ。おいしい。は。
Aga be.
ケーキはおいしいです。
Keki wa hoşii desu. İnan hiç bilmiyorum.
ケーキ、ケーキ。
Kek wa ne?
は。
ピザはおいしいですか？
Pizza wa oishii desu ka?
は、おいしか。か。
はい、これはおいしいです。
Ya yine mi? Evet. Bu lezzetli.
これはピザです。
Ya oğlum öylesine öylesine Japonca öğreniyorum. Canım istiyor, Japonca öğrenmek istiyorum. Yani. Olay o. Bir dakika.
これはピザです。は、です。
サラダはおいしいです。
Yok artık. Yuh. Salata
おいしい。
lezzetli.
ピザはおいしいです。
Öğren o zaman oğlum Duolingo'dan, bana ne? Bir dakika.
ピザはおいしいです。
Pizza wa oishii desu. Hay.
はい。
Kore wa oishii desu.
はです。
Bir dakika bekle. Duolingo indirip geliyorum. Salata lezzetli mi?
サラダ。
Sarada.
か。
Keki.
ケーキ。
Oishii desu ka?
か。
ケーキはおいしいです。ケーキ。おいしい。
Oğlum niye kaçırsın? Bir tane oyun var Duolingo mu, Duolingo mu diye. O oyunun amacı Duolingo seni kaçırıyor ve sen oradan kaçmaya çalışıyorsun. O oyundan falan korkmuştur kardeşin. Niye kaçırsın oğlum dil öğreten şey? Yani. Ne diyebilirim? Ya bunlara inanmayın. Yani harbi inanmayın. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, şaka, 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 şaka. Kızın fotoğrafı Dubai'deyse. Umarım telif yemem.
Şimdi yapay zekayı böyle daha alaycı bir şekilde size cevap vermesini istiyorsanız ben öyle cevap vermesini istiyorum. Örneğin böyle cevap vermesini istiyorum. Sağ kardeş, evrende kopup tekrar buraya ışınlandığına göre bir şeyler dönüyor. Ne var? Bugün hangi projeyi yakıyoruz? Hangi oyunu indirmek kim sinir etti? Anlat bakalım. Bunun için hayır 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 hayır. E-mail hesabım gözüküyor. Gösterirsem e-mail hesabım gözükebilir. Yani niye gözüksün? Ben FNAF'ı bitirdim. Oğlum FNAF çok zor la. Yoksa bana mı bir tek zor geliyor? Ben tam saat gece 3'teyken falan bir anda şey oldum. Gemini daha iyi. Oğlum. Oğlum ben 3. saatten sonra hemen ölüyorum la. Foxy yan kapıdan gelip böyle diye bağırıyor. Yani bu yayında da her zamanki gibi pek bir şey yapamadık. Beyler bu arada aniden yayını kapatabilirim. Çok normal. Kapıyı kapat, bitti. Köyü yakak mı? Oğlum bak. Herobrine modunu ben indirdim. Size de nasıl indirildiğini göstereyim ama reklam çıkma ihtimali %90 falan bunu yaparken. Reklam çıkmama ihtimali %10 falan. Yani eğer reklam çıkarsa ben yani telifi yedim. Videosunu atarım sansürleyip reklam çıkan kısımlara. Dark Web Killer. Anlıyorum kardeşim. Ben eskiden mesela çok küçükken yok bilmiyorum. Ama Dark Web'i biliyorum. Mesela ben çok eskiden küçükken video çekilirken ekranın yansımasından gözüken yüzün videoda da gözüktüğünü zannediyordum. Yani o da öyle bir hikayemdi.
Tavuk abi bu arada sen kaç abonede yüzünü göstereceksin? Bir önceki kanalında göstermiştin. Bir dakika lan. Kanka ben de oynayayım hangi sürüm? Kanka ben de oynayayım mı? Hangi sürüm? Oğlum bilmiyorum ki. 187 yorum be. 187 gücü. Kanka. Kanlı ay geliyor. Kanlı ay geliyor. Lan. Hı. Kanlı ay geliyor evet. Ve ben bunu umursamıyorum. Kanka hangi sürüm? Bilmiyorum, ben göstermek istemiyorum çünkü devre ben neyi göstermek istemiyorum çünkü ha. Aa diye bağırmışsın. Kanka benimki son sürüm. Ben para verip indirdim Minecraft'ı. Yani kendi kendiliğinden güncelleniyor. Yani kapıları açmama gerek var mı yani? Bu arada istiyorsanız bu şu anki seed'i de verebilirim size. Kanlı ay başlıyor moddan dolayı. Şu an korku videoları izliyorum. Dark Stark yani. Anladım. Yani anladım diyebilirim sadece bunun. Daha ne diyebilirim ki? Lan. Gördünüz mü beyler? Bir oyunun başlarında falan da şurada izliyordu. Ya da başka bir yerde, tam bilmiyorum. Arkanda. Lan korkutucu bir ses geldi. Duydunuz mu bu arada? Lan. Aa, lan. Ha ben bu tabelayı ben bırakmıştım. Bir dakika lan. Oğlum ne bildirim geliyor lan sürekli bana? Gold FNAF 1 oynuyorum.
Lan Enderman. Enderman. Ha? Kaçabiliyorken kaç. Tamam. Cidden bu arada kaçan var mı bunu gördükten sonra? Ben Türk milletçisiyim arkadaş. Anlıyorum kardeşim. Bu arada hayvanların gözleri beyaz olabilir. Beyaz gözlü bir canlı görürseniz o bilin ki Herobrine tarafından ele geçirilmiştir dostum. Geçmiş olsun. Ben bu oyunun iç komutlarını biliyorum. Yani ben küçükken mesela 5 yaşındayken falan okuma yazma bilmeden Minecraft'ta hile için kodlar yazıyordum. Evcil hayvan yap. Neyi? Düşünsenize bir anda böyle ekrana atlayıp böyle jump scare yapıyor. Ben Enderman'lerden... Lan. Oğlum. Enderman'lerin gözüne bakmazsan sana hiçbir zararları yok. Adamlar Ankara kekoları gibi eğer yüzlerine bakmazsan hiçbir şey yapmıyorlar. Burayı ben kırmadım. Al yine tabela. Ney? Burada olmalısın. Evet. Al lan. Gören gördü. Ben bir şey diyemiyorum. GS Kralı kanalı Lan? Gerçekten mi? Oğlum o çocuk bana edit yapıyordu.
Niye ejderha kanat çırpma sesleri geliyor lan? Oğlum Herobrine yazmış. Emir SK kaçacak yerin yok. Bu arada oyundaki adım Emir SK 22. SK bu arada soyadımın falan kısaltması değil. Normal öylesine bir yazı. Bedwars'ta iyiyim. Ama Bedwars oynarken mesela şu an oynardım. Ama sunucudan reklam yani telif yememek için oynamayacağım. Enderman yumurtasından nefret ediyorum. Enderman'in yumurtası yok ki oğlum oyunda. Böyle dolaşıyorum sadece bir tane böyle çankta. Al yine gelmiş. Ben bu yerin bir parçasıyım. Cevabını veriyorum. Tamam kardeşim. Ani ani çağırmak için. Bu arada Kanlı Ay hala bitmedi bu arada. Fark ettiniz mi? Oğlum yeter la. Deliler. Oğlum yağmur başlamasın. Tekstürler çok kötü. Adamlar tekstürlerini yapmış. Senin en sevmediğin canlı bence Creeper. Ya da bebek zombi falan. Aga bizim evde gece gece hep sesler geliyor. Yanında bıçak taşı oğlum o zaman bana ne? Kaçayım mı lan? Kaçarım oğlum. Bak.
Kaçarım bak. Ondan sonra beni bulmakla uğraşırsın Herobrine. Böyle bir tabela oluşturduğunda cevaplarını yazacağım tabelaya geri. Bir dakika lan, belki bir şey olur. Şuralara bir şey yazacağım. 666. Hiçbir şey olmuyormuş beyler. Emir benimki diyorum. Ya ben seninkini dedim ki ya. Ya Creeper'dır ya da şey falandır. Ya Creeper ya da bebek zombi. Bugün köye büyü yaptık. Daha da yaptırabilirim istiyorsanız. Heh. Herobrine mı? En sevmediğin şey. Herobrine veya Enderman. İskelet, zombi. Şu hayvan ele geçirilmiş gibi diyecektim de. Değil. E ile başlıyor. Enderman. Okey. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Bir dakika, ben mi yanlış gördüm? Yok, ben yanlış görmüşüm. Tamam. Sıkıntı yok beyler. <laughs> Oyunun komutlarıyla biraz oynayalım mesela. Ele geçirilmiş şey var. Yani ele geçirilmiş villager bile var. Ship ne? Bir şey yapacağım. Anlıyorum kardeşim. Bu arada Metin Arda nerede lan diyecektim. Herobrine kaçacak yer yok demiş. Beyler ben sıkıldım. Yayını kapatıyorum. Bir dakika lan. Ele geçirilmiş köylü var. Tamam. Ele geçirilmiş köylüyü yok ettik. Kanka vallahi benim de oturumumu ablam açtı. Ben de hiçbir şey bilmiyorum. Beyler ben sıkıldım. Yayını kapatıyorum.